Eyvah. Eyvah.
Saniyede ya, saniyede tutuştu ya.
Allah Allah.
Aniden ya. Bir dakika sürmedi ya.
Eyvah eyvah.
Allah'ım kaç oradan. Bırak. Sen çocukla şeyi gördüysen tamam abi ya. Ben çocukla şey içeride balkondan bağırıyor zannettim ben kızı aşağıdayken.
Eyvah eyvah eyvah. İşte iki tane ev kül oldu gitti. Neden çıktı o?
Aşağı çıktı ateş. Aşağı.
Abi öyle kur ateş mi yakmışlar? Ne oldu abi?
Sabahtan beri tutuyordu orada.
Bak ben çok korkuyorum işte.
Tutuyordu.
Ama nasıl yükseliyor hala?
Önden önde.
Eyvah. Şu samalığa geçmese bari.
Tabii işte tehlikeli yani, itfaiye gelse de hiç olmazsa alevini söndürse yani. Bu ev gitmiş tamamen. Bir şey kalmamış değil mi?
Ev gitti canım.
Ev gitti de.